Bilirsin ya da yeni bir şey de yaşayabilirsin. Yani bu korkuyu aşman gerekiyor ilk önce. Onu aşmadığın sürece aynı şeyleri yaşarsın. Onunla ilgili de videolarımız var. Sen çok soru soruyorsun Tülay Güzel. Ve o sorduğun soruların çoğu bu paylaştığımız videolarda var. yirmi kusur video var orada. Sakin zamanlarında otur, odaklan, izle. Bu adam ne anlatmış, ne demiş? Sorduğun soruların cevaplarının birçoğu var. İzle. Gerçekten orada bir şeyleri kavrayamadıysan, hala soruların varsa yine yaz. Gerekirse canlı da görüşürüz, konuşuruz. Ama lütfen önce videoları bir izle.
Özlem, Özlem, hocam siz nesiniz böyle ya? Gerçekten bir ışık gibi aydınlatıyorsunuz etrafı. Gerçekten sonsuz teşekkürler.
Teşekkürler, sağ ol.
Deniz Çağla, siz ne zaman keşfettiniz anda kalabilmeyi?
Çocukken, çok küçükken. Neden? Geçen annemler gelmişti. Dile'ye annem demiş ki, ya bu çocukken de böyleydi demiş. Neyi söylüyor? Annemler buradayken ben bir şey yapıyorum orada. Ne yaptığım çok önemli değil. Yani bir şey yapıyorum. Ne bileyim, basit bir şeyle uğraşıyorum. Dilek de diyor ki, aşkım bir iş yaptığında sanki dünya yok oluyor. Sadece o yaptığı şeyle aşkım var. Yani ne bizi dinler, ne duyar, ne bakar, hiç ilgilenmez. Sanki biz yokuz burada gibi davranıyor. Annem de diyor ki, ha kızım o diyor küçük daha iki üç yaşındayken de öyleydi. Şimdi değil yani, onun huyu olur falan diye annem anlatıyor. Ben bildim bileli öyleyim. Ne yapıyorsam onunla bütünleşirim ve o olurum ve çok keyif alırım yaptığım şeyden. Evet.
Nur Hayat Şimşek, anladığım kadarıyla olması gereken anda kalmak sanırım. Teşekkür ederim.
Evet, bütün her şey andan başlıyor. Yani bütün varoluş aslında andan itibaren form, zaman ve mekan oluşuyor. Dolayısıyla form ve deneyimler oluşuyor. Evet.
Ayşe Ayşe, düşünce ve his olmadan seyretmek mi oluyor hocam? O zaman robot gibi seyretmiş olmaz mıyız?
Hayır, olmaz. O zaman gerçekten o baktığın şeyin gerçek manasını görürsün. Dış süliyetinden çok onun içindeki, özündeki manayı, anlamı, her şeyi görürsün. O zaman gerçeği görmüş olursun. Düşünerek baktığında tamamen araya bir perde çeker. Onun gerçekliğini fark edemezsin.
Gülcü, Gülçin Kaşıkçı, Hazreti Yusuf kör kuyudan zindana, sonra Mısır'a sultan oldu. Düşünmediği için mi Züleyha bile anlamını yitirdi?
Anda kaldığın zaman neyi nasıl istiyorsan o şekilde yaparsın. O öyle istemiş, her şeyi de o şekilde yaşamıştır.
İsmet Balcı, özelden yazmak isterim ama özel dediğiniz yer neresi bilemedim.
Fe- Facebook, Instagram gibi şeyler var. Oralarda ekleyin. Oradan ne o Messenger'dan yazarsınız. Oradan bana geliyor. Ben cevaplarını veriyorum.
Emel, aynen ben müzikle ilgileniyorum. Üstelik tehlikeli harsler var. Haklısınız, ben de rahatsız oluyorum.
Hmm, evet. Ben bilmiyorum Emel arkadaşım ama onu hissediyorum. Yani böyle uçurumlar var ve e, bıçak gibi giren şeyler var, böyle çok değişik tın- tınılar. Yani son zamanlarda bilgisayarda kullanıldığı için bunun içine değişik e, çok düşük hertz, yani düşük e, sizin duymayacağınız e, frekansta şeyler de e, yama mı yapıyorlar ya da yerleştiriyorlar diyeyim. Siz farkında olmadan onları da almış oluyorsunuz. O yüzden yani ben pek tercih etmiyorum.
Zaten Emel Hanım devam etmiş. Kuş sesi V B doğal bilinçli bilinçaltı temizliğidir.
Evet.
Diyan Diyan, an mükemmellik. Ceylan, ledün yok dün. Ledün yok dün, yani geçmiş yok olması.
Tamam, yok tabii, ne yok dün.
Hı hı.
Evet.
Songül Özen, o kadar çok sorun var ki ama nereden başlayacağımı bilemiyorum. O yüzden sadece sizi dinlemeyi tercih edip kendime dönmeyi seçiyorum. Dilinize sağlık.
Teşekkürler. Eğer e, sorunuz varsa dediğim gibi Facebook ya da Messenger'dan ekleyin, oradan yazın. Ben sürekli okuyorum, cevaplamaya çalışıyorum.
Eymen, hocam robot gibi olmak iyidir değil mi? Çünkü üzülmez, ağlamaz ve hissetmez. Sana birisi vursa canın acımaz ve bu da iyidir. Hocam ben cevabı çoktan <laughs> verdim.
Evet, evet, evet.
Ayşe Hanım'a demiş herhalde. Ayşe. Songül, anda kalmak için hep kendimi zorluyorum ama başaramıyorum. Neden, neyi yanlış yapıyorum sizce? Teşekkürler.
Zorladığın için olmuyorsun. Anda kalmak için bırakman lazım. Bütün her şeyi bıraktığın anda anda kalırsın.
Reyzan, var olduğunuz her ana şükür. Annemleyken o da bir anda önümüzden yuvarlak ortalama altı santim kadar bulut gibi beyaz soft ışık bir anda önümüzden geçti. Sonra tekrar geri döndü. Hızla geçti. Ustadım bu nedir?
Işık, ışık fotonları iyidir.
Özlem Özlem. Hocam bir kuzenim var. İki evliliği yaptı ve iki evliliğinde çok mutsuz, sa- e, sevgisizlikle geçti. Ona bunları şey, başka soru gelince o atladı. Ona bunları anlatmak istiyorum. Sürekli zihnimi meşgul ediyor. Neden onu düşünüyorum? Anlamıyorum. Neden böyle?
E, yapmak zorunda değilsiniz. Yani herkes bu hataya düşer. Birilerine bir şey öğretmek ya da birilerine iyilik yapmak ya da bir şey yapmak durumunda değilsiniz. Zaten yapılması gerekiyorsa o anda kendiliğinden oluşur ve iyiliği de yaparsınız, yardımı da yaparsınız.
Soru soruluyorsa o bilgiyi de verirsiniz. Öğrenmek istiyorsa anlatırsınız, gösterirsiniz. Ama siz bunu görev haline getirirseniz kendinize eziyetten başka bir şey yapmazsınız. Ona yapacağınız tek şey bu konuları anlatın. Neyi nasıl yap- gerekirse videolarımı izlesin, tavsiye edin. O izledikçe zaten kendi kendine bir takım şeylerin, e, soruların cevabını alacaktır. Siz, siz de rahatlarsınız bu anlamda. Evet.
Nuran Evliya, Allah hayal ettirdiği şeyi verirmiş, doğru mu?
Evet. Anda kabul olur bizim duamız diyoruz ya. Yunus ne diyor? Arafat dağıdır bizim dağımız. Anda kabul olur bizim duamız diyor. Anda düşünceyi oluşturduğunda her şeyi yaratırsın.
<laughs> Ben de ne güzel.
Evet. Evet, bir de burada yancı izleyici, <laughs> izleyici var. Kameranın üstünden beni izliyor. Ben de şaşırdım, biri çıktı oradan kim diye.
Lele, iyi akşamlar. Bulunduğumuz an iyi an değilse, yani mesela hastaysak, acı çekiyorsak nasıl anda kalalım?
Anın iyisi kötüsü olmaz. Siz zamanın içinde onu yaşamışsınızdır ve yaşıyorsunuzdur. O hastalığı ya da hastaneyi kendiniz bir şekilde düşünüp yaratmışsınızdır. Şu an onu yaşar durumdasınız. Ama hastanede olmanız anın iyi ya da kötü olduğunu göstermez. Anın iyisi kötüsü yoktur. An, zaman ve mekanı başlatan en küçük parçadır. Ve siz o anda huzur içinde olabilirsiniz. Diyeceksin ki hastanede nasıl olabilir? Bunu ben eski videolarımda anlattım. Tekrar dinlendirmek istemiyorum. İzleyin lütfen videolarımı. Benim yaşadığım olaylardan. Mucize, olanaksız denen şeyleri biz yaşadık ve o hastane ortamından çıktık. Şu anda da çok sağlıklıyız. İzleyin eski videolarımı, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet.
Aynur Karaoğlu, Aşkın Bey, aynen dediğiniz gibi bağlandığım her canlı yayında size, siz konuşurken alnımda yoğun bir enerji hissediyorum. Altar okuyamıyorum, <laughs> dilim dönmüyor. Anlattıklarınız, anlattıklarınız sanki karşılıklı bir enerji bağlantısıyla geliyor.
Tabii.
Asuman Avcı, iyi sohbetler Aşkın Bey. Sizi pür dikkat dinlerken uyku hali oluştu. Bu normal midir? Anı kaçırdım mı?
Normaldir. Enerji fazla, yani enerji akışı fazlalaştığında hafif bir uyku hali gelir. Hiç önemli değil. Dinleyebildiğiniz kadar dinleyin. Uykunuz gelirse de uyuyun. O enerjiyi alırsınız zaten.
Cansel Özdal, bazen konuşma sırasında mesela biri bana renk söyleyecek. O an ön lobum öyle hızlı çalışıyor ki söyleyeceği rengi önceden görüyorum. Bu anda olmaktan farklı bir şey mi? İyi akşamlar Cansel Özoğul.
Zaten anda kaldığınızda analojik zihne geçiyorsunuz ve her şeyi algılar hale geliyorsunuz. Rengi, sesi, tonu ve bir zaman sonra ilişkide olduğunuz e, varoluşları e, algılıyorsunuz. Yani karşınızdaki kişinin zihnini okuyabiliyorsunuz. Onun ne düşünceyle size geldiğini, söylediği şeyin arkasında yatan etkeni vesaire tavırlarını, her şeyi görmeye başlıyorsunuz. Yani kral çıplak diyorlar ya, onu bütün çıplaklığıyla, yani zihninin içindeki olgularla, her şeyle görür hale geliyorsunuz. Ama ona da müdahale etmiyorsunuz.